Evet arkadaşlar, merhaba. Benim adım Aybars Çayalan. Soyadım Çayalan yani. Şimdi size Roblox'ta beraber oyun oynayacağız. Daha yeni bir kanal. Yani böyle arkadaşlarım Ayşe, Serpil, Narin. Bu da Narin. Narin'in eski hesabı bu. Bu bir arkadaşımın kardeşi. Zorla oldurtturdu. İşte küçük çocuklar. Hilal ve Ömer. Ay Ronaldo'su da benim hesabım. Böyle. Güzel bir hesap bana göre, Robux'lu. Neden Ay Ronaldo'su derseniz en sevdiğim futbolcu Ronaldo. İsmim de Aybars olduğu için Aybars'ın ayı alt çizgi Ronaldo'su işte öyle. Şimdi ben sizinle beraber sevdiğim bir oyuna gireceğim. Bu oyun çok eğlenceli bir oyun aslında. Bu oyunda seviyeler oluyor, seviyeler falan. Sizinle beraber şimdi ikinci seviyeye kadar geçeceğim. İkinci seviyeye kadar sizi eğlendireceğim. İnşallah canavar yakınlarda yoktur. Şurada bir yerdedir. Gördüm. Bu arada hastayım, kusura bakmayın sesimden. Şuraya zıplayacağım. Şimdi nereden gideceğim? Buradan çıkmaz yol. Buradan gideceğim. Allah yürü git. Bunların kafasının üstünden atlayabiliyoruz derken öldüm. Gelin baştan yapalım. İkinci seviyeye kadar oynayacağım. Sonra oynamayacağım arkadaşlar. Gelin gidelim gidelim gidelim. Hop. Allah. Bir de gülüyor. Ha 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 yazmış. Çok kötü bu ya. Çok kötü. Şunun sesini sizin için açayım. Şimdi chatte ne oluyor? Chatte hiçbir şey olmuyor. Aşko kuşko mükemmel isim. Şurada görüyorsunuz. Aha, canavardan kaçıyorum. Şu kırmızı yere hemen zıplıyorum. Şimdi şuradan hemen geçeyim. Şöyle. Allah! Allah, öldürme öldürme, ne oluyor ne oluyor? Baga girdi baga girdi derken ölüyoruz işte. Ölmesek güzeldi. Şimdi ben pro modumu açacağım ve hızlıca gidip geleceğim. Burada Tamam. Şuradan geçtim. Gel gel. Oh, çalım çalım. İşte Ronaldo. İşte Ronaldo. Oğlum şuradan iki taneyi nasıl götürdünüz? Dört tanesi beni kovalıyor ya. <clears throat> Nasıl götürdünüz ya? Nasıl? Şimdi şuradan geçeceğim. Ve şunlara çalım atacağım. Atamayacağım. Allah'ım ya Rabbim. Ben bu oyunda 10. Seviyeye kadar gelmiştim. Ne oldu şimdi bana ya? Hadi hadi hadi. Allahu Ekber. Öf. Bakalım yayınımız kaç dakika olmuş? 4 dakika. Ben sizin için uzun yapacağım bu videoyu. Hem iftara kadar eğlenirsiniz oruç tutanlar için. Ay düştüm. Hı. Allah. Tıp tırıp tıp tırıp tıp tırıp tıp tıp tırıp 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 tıp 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 tıp. Gelme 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 ya gelme ya gelme. Allahu Ekber. Allah. Beni sinir etmeyin ya. Beni sinir etme. Boğa gibi köpürürüm işte böyle. Allah. Bir geçemedim. Bir geçemedim. Of, biz bu ikiye zor geçeceğiz herhalde. Hadi, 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 hadi. Gel lan, gel, gel, gel. Hop, çalım. Buradaki bekliyordur burada pusuda. Yok, beklemiyormuş. Buradaki bana gelmiş zaten herhalde. Şimdi şuradan geçtim direkt. Senin üstünden ne geçtim? Şurada bir tanesi pusuda bekliyor biliyorum. Aha, burada da bekliyor bir tanesi. Şöyle üstünden zıplıyorum. Gelme gelme gelme. Burada da bir pusuda. Her zamanki gibi pusuda. Burası tuzak arkadaşlar. Ben yine sizin için gideceğim. Burası tuzak. Buradan geçmeyin. Burada sizi bu canavar halleder. Siz buradan geçip buradan. Heh, burada checkpoint'inizi alın. Aha, burada bir adam daha var. Buranın taktiği var. Şöyle köşeden zıplayarak gideceksiniz. Böyle köşeden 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 köşeden. <clears throat> Böyle böyle gideceksiniz.
Şimdi buradan geçin. Checkpoint'inizi alın. Gelin gelin gelin. Gelin. Bir daha gelin. Şimdi durun. Burada tuzak var. Buradan tuzağın olmasını bildiğim halde yapamadıysam yuh bana. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım. Gidiyorum, gidiyorum, duruyorum. Bir daha. Neyim ben ya? Of. Roblox'taki <laughs> en kötü oyunculardan biriyim herhalde. Bu arada kanalıma abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Gelişmeye çalışıyorum. Gelişmek istiyorum. İyice gelişip güzel bir kanal oluşturmak istiyorum. Aha. Bu arada Serpil Bakır ve Narin Esilya Deler adlı arkadaşlarım kanal isimleri aynı zamanda. Onlara da abone olmanızı istiyorum. Onlara da abone olun yani. Şuradan geç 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 geç. Bu arada sesim kötü çıkıyor olabilir, kısık çıkıyor olabilir. Bence sesi fullleyerek izleyin siz bunu. <coughs> Sesi fullleyerek izleyin çünkü zaten sesim kısık. Şöyle geçiyorum. İkinci seviye zaten bana göre çok kolay. Allah, doğru, tuzak vardı burada, tuzak vardı burada ama öldük. Baştan yapacağız. Ha doğru, checkpoint vardı burada. Tamam, şuradan ilk şöyle. Bir daha böyle. Bir daha böyle. Bir daha böyle. Burada duruyorum. Buradan geçeceğim. Şöyle. Ay canım da az. Geç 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 geç. Checkpoint'i al. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Buradan da geç. Allah'ını seviyorsan buradan da geç. Oh. Az kaldı. Şimdi checkpoint'i al.
Arkadaşlar bu arada sorularınız isterseniz getirin. Sorularınızı yorumlar kısmına yazın. O soruları cevaplayayım. Tabii istiyorsanız. Soru cevap yapabilirim yani. Benim hakkımda sorular sorabilirsiniz. Soru cevapta bu soruları cevaplarım. Belki bir sonraki videom soru cevap olabilir. Evet, videoyu bitirmeye çok yakınız. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Boy boy. Boy boy.